Geldim. Potladım.
Öldüm.
Arındı çocuk, çocuk arındı, çocuk arındı.
Ben ne yapayım, bizden değil. altı yüz on dokuza geçtim.
Ben niye aşağıda çeviriyorum? Vapur arkana kadar vursana kardeşim.
Otur otur basan da öldü.
Vur şuna vur.
Tamam.
Basan da.
Bekleyen
Tekledim ben. Arında mı vur vur vur. Çok iyisin.
Şurada chest açmayın. G T A M T gelin şuraya, V S atıyor.
yüz lirası.
Set orada.
Tamam geldik geldik.
Bak aşağıda hepsi aşağıda zaten. Verona
Anda bas bas.
Aa Gregor arındı. Gregor arındı. Duvar arındı.
Koydum.
Kanka diğer setleri teklemeye çalışıyorum.
Fena Fena diye tekleyeceğim oraya.
Tekledim, birini daha tekledim.
Tekledim, adam tekledim, adam tekledim.
İkisine de vuruyorum, ikisine de vuruyorum.
Ben de vuruyorum, ben de vuruyorum. Ben de vuruyorum. Ubuk gücüm yok, Ubuk gücüm yok.
Ben iç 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 içmen lazım, içmen lazım.
Yok.
İkisine dönüm vuruyorum. Tamam. Lan artı artı artılarımız düştü, artılarımız düştü. Mikölere kaldım. Oğlum anında basmayın abi. Belli orada. Belli orada.
Flex kendine gel.
Kaçış yok.
Orada savaşta olmayan var mı?
Kaç yok
Baba başladı lan, gelin lan buraya kaşar evlatları sizi.
Hız gücüm bitti, hız gücüm bitti. Gerizekalı.
Kanka sen adama kaçış verdin de hani ölümünü at. Tamam.
Adam televizyon olmuş. Kapat kapat. Helal lan helal lan. O sandığın olsa var ya çok alırdın ha şakasız.
Oyun çok
Ölümünü oynayıp mı çıkalım mı?
Direkt bak direkt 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 vs atmadım. Batu senin var dönmen lazım. Batu buranın üç dakikası var. Batu senin dönmen lazım. Beyler çık buradan çık buradan çık. Çık buradan.
Geliyorum. Kapadım onu, kapadım onu. Kapadım onu.
Biz biz
Belki bir şey.
Bombacı Alper kimden? Bombacı Alper kimden?
Atsaya bana posta. Posta kutusu var.
Orada C L'li büyük bir ihtimal kurşunlar sekmez.
Bir şey olmaz ya.
Kurşunlar sekmez.
Aş aş vara cash, tüf tüf motherfuck duvar leş. Cefret baba harbiden leş. Bote çantamda var cash. Puta puta ria puta put puta ria puta put puta ria puta put puta.
Bekle tekleyeceğim.
Puta puta
Tekten bir şey yapalım. Ne? Ben içerideyim. Petek anda. Hasar at hasar öldü.
I'm the motherfucking boss, big G, Rolls Royce, big man, Money, Jeff Red, the boys.
Çek.
Brr, brr, ziggy ziggy zig zavar, brr.
Jamaica geldi.
Bali, Salvador Dali.
Aptal baba.
Çeten nerede lan hani? Puta ria, puta, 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 puta.
Salak ya, fightlamıyor, beni çağırıyor. Amına koyayım. Atla alayım, öldü.
Ben öldüm. Kessene süle onu.
Artık tuttum, attım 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 attım. Tut tut. Tut. Bir de Telefon önüne baksana kardeşim.
A koyun bak, A koyun. Feneri var, hiç kesemeyiz.
A koy, A koy.
A koy.
Tuttum tuttum ben tuttum. Ben tuttum.
Kapat kapat kapat.
A koy. Kapat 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 kapat.
Kazdım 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 kazdım.
Kapattım şunu, kapattım şunu.
Üstü oynadım var. Üstü oynadım var. Adamlar tut, adamlar tut, adamlar tut, adamlar tut.
Kapadım kapadım.
Kapatıyorum her yerini kapatıyorum. Her yerini kapatıyorum. Her yerini kapatıyorum.
Kapat Semih, blok koy, kapat.
Batu her yerini kapattım.
Arda babanı alacağım.
Sal bana, sal bana.
İzlemeyin izlemeyin kardeşim.
Ses, ses onu, üstü, üstü tut, ses onu. F beş bas, üstü tut.
Norveler de geldi. Norveler Norveler de geldi.
Geliyorlar, Norveler de Oğlum buraya ölüm gibi savunun lan aslanlarım. Koydum altıma ayı götüreyim. Apo'yu tut Enes.
Tutuyorum tutuyorum.
Ninja yaşamaz yaşamaz.
Oğlum ne kadar kötü bir şey. Arkadaş öyleye gelemiyoruz çocuklar. Yere geldi.
Gel tamam tamam gel.
Artist babanı alacağım. Ben öldüm.
Bana koyayım şey yok senin ya. Andasa bas bas.
Baba üstünü kırıyor.
Totum falan işlerim kanka.
Öl artık.
Kestim ben. Sen ne yapıyorsun kardeşim ya?
Arındım.
İki kalp
Arındım. Hayır.
Çocuğu tutsana. O buraya gel.
Hayır kanka, bak, sikerim.
Kestim çocuğu, kestim çocuğu. Bana yardım et. Bana yardım acil. Orada bana yardım et.
Gelmeye çalışıyorum.
Bizim setliler
Salakları kaçışıkları yok, kaçışıkları yok. E patata balık kaçışıkları.
Kanka bana yardım, bana yardım, bana yardım.
Ben çekebilecek.
Geldim geldim.
C L üç olan oyun sesini kapatsın, çökmesin, enişlesin.
Hepsine vurdum, hepsine vurdum.
dört üç patlıyor, iki bir bir patlıyor, patlıyor.
Hepsine vuruyorum, hepsine vuruyorum, Hepsine vuruyorum.
Patlıyor.
Hepsine vurdum, hepsine.
Ananı sikeyim, bilgisayar yarıldı
O oyun çok güzel.
Oyunum gitti.
amına koyayım.
Oyunum gitti.
C L çok dolu.
Evet.
Çok dolu.
fena.
Evet. Hızlıca E C koy, E C koy.
Abi E C yok. Ananı sikeyim.
Var var üstte E C var Enes.
Ölüyor. Narsistlerin ölüyor. Öldü. Aha. Kılıcı attın, kılıcı attın canım.
Tayfun altına gir, Tayfun altına gir, Tayfun altına gir.
Kanka bak üç kişi bana vuruyor bak. üç kişi
Vuruyorum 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 Enes Enes vuruyorum Enes vuruyorum. Arındı Enes Enes arındı Enes arındı vur.
Öldü, öldü.
Patladı. Patladı.
Ne oluyor?
Tekledim.
Furkan Can arındı, Teston vur. Furkan Can arındı.
Yerden kılıç buldum.
Oğlum arkada.
Oğlum Enes çok fena tekledim.
Yerden kılıç
Kanka bu ne?
Kanka chest'ten gök çıktı, chest'ten gök çıktı, chest'ten gök çıktı.
Yemin et.
Allah Kur'an çarpsın.
Oho. En şu E C'ye koy artık itemleri.
Aman akım bana da kürek çıkıyor kanka.
Ya yerler kapı dolu, yerler kapı dolu. Lan o bu kapı
Bana da bot çıkıyor. Ananızı sikeyim ya.
Heh, sonunda
Ne oluyor? Ne oluyor? Abi ne oluyor?
Rahat rahat.
Siz bu arada çok fazla aldınız.
Yüz F P S amına koyayım.
Adamlar gelene kadar siz aldınız.
Emo vur, Emo vur, Emo vur.
Fenerleri kırıyorlar.
Vuruyorum kanka vuruyorum.
Arındı arındı.
Vurdum bilmiyorum.
Yarım
Beni arındı, beni, beni, beni arındım.
Ben arındım, ananı sikeyim. Ben de ben de arındım aynı anda. ben de arındım.
İçime girme o zaman amına
Bir daha arındım kanka ne oluyor?
Enes Engineer.
Depoya set topla Lizbi.
Ya ne seti oğlum, dur bir amına.
Evet bana vuruyorsun.
Ben şuradan bir kaçayım abi. Abi ben şu claim içi V S'lerini istemiyorum.
Ay, gelmiş.
Ben gidiyorum.
Ne gitmesi, gel şuraya V S atacağız amına koyayım sana.
Claim içi V S mi atalım? Claim içi atmayalım.
Evet, gel.
Claim dışı atalım ya.
Ha gücüm yok, gücüm yok.
Artı ölüm aldım. Artı Emre artı ölümde ölümde.
Gördüm, oğlum, gördüm.
Enes, bir.
Benden tanımıyorum ki amına.
Enci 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 yemekten şey yapmayın.
Ölüm vuruyorum, ölüm vuruyorum. Ölüm vuruyorum.
İçindeyim, içindeyim, ölümüm, ölümüm, sal bana sal. Emre kapat, Emre.
Kestim birini ben.
Ya ne uğraşıyorum?
Ben de beni tekledim, ben de beni tekledim, ben de beni tekledim, ben de beni tekledim.
Nurettin Efe içime girdi.
Ben de beni tekledim.
Nurettin Efe'ye ölümü aldım. Nurettin Efe'ye ölümü aldım.
Hadi çık şuradan. Çık bana vuruyor.
Zeylor bana beni arındır tamam mı sen kuzen?
Görmüyorum kanka ben seni tanımıyorum.
Kanka artı ölümde artı.
Sude, Sude. Nurettin Efe var önünde, Nurettin Efe var, Nurettin Efe'yi patlatıyorum. Sude, Sude önünde.
Arındım ya.
Arındı, arındı. Nurettin Efe arındı. Öldü, öldü, helal lan. Helal lan sana.
Soğuk, aramı soğuk.
Kanka orada tutamıyorum.
Yaptım.
Kır şurayı kapat, Emre orayı kapat. Soğuk atıyor.
Kapattım kapattım. Alın tekrar tek attım.
Evet,
Tek attım, tek attım. Kapattım.
İkisini de attım. Oğlum, ikisini
Kapat, kapat, kapat.
Emre, Emre vuruyorum, ikisine de, ikisine de vuruyorum, ikisine de vuruyorum.
Arkası, arkası bende, ar mo, mo, mod, kapattım, kapattım, modu kapattım, modu kapattım.
Ben de vuruyorum, ben de vuruyorum, Gücüm yok, gücüm
Ben iç, iç,
Eylül çık.
Ar- ar- arka-
Batu çık içinden, Batu içinden çık.
İçmen lazım, içmen lazım. İkisine de vuruyorum.
Yok yok.
Tamam.
Yok.
Bir gir, bir gir,
Artı, artı, artılarımız düştü, artılarımız düştü.
At teke.
Mikörlerine kaldı.
Adamlar yukarıda, adamlar yukarıda dört kişi flex'e dalar yukarı.
O arkadan geldi, arkadan geldi, bana daldırıyor, arkadan geldi, bana daldırıyor. Furkan Çan, Furkan Çan, beyler, Furkan Çan.
Oğuz gir sen içine. Oğuz gir iç.
Teston su koysan abim, bana vuruyorsun Teston, bana vuruyorsun, sen ne kadar kötü bir oyuncusun ya.
Asas abi.
Abi pink çık.
Arındı, öldü.
Oğuz arkana güç at Oğuz bir tane.
İçim, Leos arkandan bana geçiyor.
Batu V S'de misin? Geleyim oraya Batu.
Kanka madendeyim, gücüm yok, çocuğu kesiyor.
Altımı tutmam lazım,
Geldim Batu, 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 Batu atikte kırdım, Batu atikte kırdım. Geldim Batucuğum.
İki değil, iki değil.
Oğuz altında biri var lan.
Bana vurma Exeus, bana vurma.
Batu at, at onu teke. At, at, at.
Liz, Liz, Ölümüm yok, ölümüm
Oğuz güç vuruyorum lütfen güç at. Oğuz güç at.
Chest açma
ölümüm bana sal. Ölümüm bana sal.
Batu kırdım altını, Batu kırdım altını, Batu kırdım altını, Batu kırdım
Gidin buradan.
Kanka
altını.
Arındı, arındı,
yalvarırım güç at.
Arkanı kapatayım sal. Geç şöyle arkanı kapatayım tamam. Gir sen
Batu kırıyorum. Batu her yerini kırıyorum çocuğun.
Enes siz bir güç atın.
Kanka gücüm yok, güç
İçinde de ben varım. İçinde ben varım.
Atarım al, yere attım, yere attım, yere attım, arkana attım.
Tayfun abi içinde ben varım.
Oğlum arında basmayın.
Arındırdım Teston, arındırdım.
Şu Juspe'yi kapat, Juspe'yi kapat, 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 kapat. Arındı Batu, arındı Batu, arındı Batu. Batu arındı. Çocuk çıkıyor.
Ölümüm ben, ölümüm ben, ölümüm ben. Ben de vuruyorum, öldü.
Vur şunu vur. Tam patladı, helal, helal patladı.
Abi bana hız oradan bir şey alabilir miyim ben?
Kanka biri
Sepirner, Sepirner.
Kanka gü- güç alamıyorum yerden ya.
Sepir.
Ezgi'nin anasından bir götü çıktı.
Ya orospu çocuğu.
Oha chat ne yapıyorsun sen?
Ha, Fuat'lı adeta. Kırın, kırdınız mı?
Kanka çıkamıyorum, adam oksijenle kapatmış.
Adam çekti bir tane kesiyorum.
Altın sandık doluymuş.
Bu da doluymuş o.
Ali on iki bende.
Bunu niye çektin?
Tayfun ismin ne?
Ne bileyim.
Oğlum daha feneri kırmadık. Çocuğu kes. Kes şunu.
Kestim. Kestim.
Feneri dur şunu yanlış.
Attım T P.
Şey kırak mı feneri?
Fener'i kırmayın kanka. Geliyorum kırmaya.
Kırıyor mu Ali?
Sıkıntı yok. Çocuğu kesin de.
Ömer.
Yabancıyı kesin de geleceğim.
Kestik kestik.
Tayfun'a bak Tayfun'a.
Ama nasıl item oluyor? Aldın mı tercih?
Salaklar claim claim dolu niye söylüyor?
Hiçbir tamir edemez oğlum.
Oğlum sandıklar dolu olabilir ha.
Batu ne yaptın amına koyayım?
Sercan şunu al.
Seni. Adamı görüyor.
Bakalım, bakalım.
Kışlık amına.
Abi bir tane hesap sana diyecek, bir tane de bana.
Kanka bu on bir Mayıs bizden mi?
Ercan.
Kanka Roblox'ta geçemiyorum.
Altın sandığı
Sercan
Roblox açılmıyor.
Altın sandığı da.
Batu neredesin? Ben başka kim? Tyson at. Tyson at.
I P'me ne oldu amına koyayım?
Kanka Arabikuka'ya atarsın. Tay lan sana vurdum ismi. Arabikuka'ya atarsın Tayfun'a.
Sen değilsin.
Tyson kaç tane attın sen? Ne diyor? Dur oğlum, sonra.
Sen geliyorum.
Oturdu.
Kanka.
Maruf.
Kanka hız gü hız gücüm zırnık kalmadı.
Oturdu oturdu kapatıyorum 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 Maruf.
Geldi.
Maruf kapattım çocuğu.
Geldi. Geldi.
Maruf kapattım çocuğu. Tut çocuğu tut çocuğu tut.
Mal oğlum mal.
Tut çocuğu tut çocuğu tut Maruf altına gireceğim. Tut.
Tamam tuttum. Tuttum. Kas kanka kas vur. Ben vuramıyorum sen. Sen vur.
E, orospu çocuğun
Ada arkadaşı geldi tutuyorum Tayfun.
Tamam, Git git kaç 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 kaç. Kaç topluyorum ben kaç.
Tamam kaç.
C L mi patlıyor?
Yo az önce adam tekliyor.
Yok oğlum C A.
Enayi.
Kardeşim sen dolandırdın hırsız Ahmet'in deposunu çarptın diyordun. Ben dolandırmadım halde.
Bak hepsi bana kendisi kendileri öyle dedi. Ben iki hafta.
Tamam sen niye o zaman?
Maruf, Maruf ön tarafa gel, Maruf ön tarafa gel. Çabuk gel.
Kanka gelemiyorum. Şey kapıyı açması lazım Soner'in.
Tekledim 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 tekledim.
Soner'in kapıyı açması lazım. Peki sana bir şey diyeceğim. Madem onlardan dinliyorsun orayı. Ben sana o gün yazmadım oğlum demedim mi? Ee, işte sen dinliyorsun o taraftan da senin bildiğin gibi değil olaylar diye.
Dikenlerin varsa kılıcın dikenlerin
Ha, hadi.
Aa kafa atanlar geldi beyler.
Attım teke.
Oğlum Tayfun var ya Allah çarpsın tekledi yine.
Arkadan Rainbow geldi.
Arındı bas, arındı Yusuf arındı bas.
Tekledim amına koyayım. Ben tekledim. Ben tekledim. Yayınım açık.
Ben bastım. Vallahi ben bastım. Vallahi ben bastım.
Çektim, onu çektim, onu çektim. Geliyor.
Kapıyı kapatacağım, kapıyı kapatacağım. Kapıyı kapatacağım.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Kapattım, kapattım, uzat, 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 kapattım, uzat, kapattım. Uzat,
Sıkıcı, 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 sıkıcı. Kapattım ben birini, kapattım ben birini.
Tamam hepsini kapatacağım, hepsini
Bunu, bunu, bunu attım teke, bunu attım teke, bunu attım teke.
Tayfun abi bana çok fena bir şeyler yapıyorlar köşede.
Bu, bu, bunu da kapattım.
Soner, Soner, Soner. Bunu da kapattım, bunu da kapattım, Taylan bunu da kapattım, hepsini kapat, hepsini kapat.
Yardım edin, üstte ben iki kişi kapattım. Üstte, üst, üstte ben iki kişi kapattım, yardım edin.
Aptal mı?
Taylan bunu da kapatacağım, Taylan bunu da kapatacağım. Bunu da kapat, bunu da kapat, bu salağı da kapat.
Oğlum yardım edin, üstte, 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 üstte bir E P atın, oo üstte bir E P atın. Ben üç kişi kapattım. Oo yardım edin biri.
Geliyorum, geliyorum.
E P atıyorum ben yukarı, geri atamıyorum.
Bak şunlar iki kişi, iki kişi, iki kişi, iki kişi, iki kişi.
Lan içine atma.
Yayımı attım.
Onun iki arındım.
Öldü öldü.
Kanka çıksanıza şu tekten.
Taylan, Taylan soldaki sen de sağdaki bende.
Ölüm kimdeydi?
Ölmüşüm kanka ben şaka gibi bak bağımlı
Nerede nerede? Sürdük sen bodyguard'ında.
Beyler sesim patladı, bekleyin geliyorum.
Tayfun kapıyı bir kapatışım var, hani görmen lazım. Ay Tayfun ne sandım?
Gelin yukarı gelin Agon.
Avu! Avu çocuklar altı sandık geldi. Çocuklar altı sandık geldi. O çocuklar altı sandık geldi.
Bana
Kanka içime girmeyin Allah için.
E dışarıda olan var mı?
Lan ben aradım. Ben niye aradım?
Lan Jarles, Jarles sesleri ya amına koyayım, niye bu burada? Jakles'miş amına koyayım.
Kanka chestleri doldurun, chestleri doldurun.
Aa arındım.
Değil kanka, ölüyoruz alo.
Lan Jakles bizden değil lan Erdem.
Aslan atak vur patlat.
Kanka kırsana, ağları kır, ağları kır, ağları kır.
Harbi kırca bak, harbi kırca bak.
At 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 kılıcı at kılıcı at.
Çık çık içinden çık, su yenilmez, çık.
Tayfun çık
İçinden çık.
Oo!
Oo.
Ya kılıcı koydum gerizekalı, bir çık şuradan ya.
Mun adamlar geldi Mun.
Adama gitti kılıç kanka.
Gir gir C L'ye gir de çıkar, senin C L'ye koyayım.
Ama kazma atsana arkama.
Tayfun. Tayfun kapıyı
koyacağım. Şuradan bir çık şuradan. Su değilmez. Bir çık amına koyayım. Çık şuradan ya.
Kapı açık kapı açık.
Ne malsınız amına? Vurun şuradan adama.
Kapı kapalı Tayfun. Kapıyı birisi kapattı.
Tayfun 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 bizim bizim tuzağa atlayın. Tayfun bizim tuzağa
Tayfun şuradan bir çık artık. Vuracağım kafasına iki tane gerizekalı amına koyayım ya.
Kapat kapat kapat. Ölümüm ölümüm ölümüm.
Tayfun kılıç gelecek oradan elemandan.
Ben, bende yok kuzen, bakıyorum şu an ekranım açık zaten de.
Hayır
Bana gelmedi, bana gelmedi.
Ya mama kanka bunlar niye biz aldık ki kanka? Sakat bunlar amına koyayım ya.
Ben çatıda oldum, geldim geldim aklıma aklıma devam et devam et.
C L'lerine mi geldi diyor çocuk?
Helal. Dur tekrar.
Aldım ölüme.
Azalet gelirse
Çıkıyorlar çıkıyorlar.
Oğlum patlayan C L çekiyorum
Kapat, arında vur vur arında arında vur. Arında vur.
Dünya ne dünya ne dünya ne?
Öldü orospu çocuğu.
Aa burada kesmişler.
Kılıcı ne?
Kamera burada.
Ah yırtıldı.
Kılıcı ne? Akame. Koy otur otur koy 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 helal.
Otur Oğlum abi.
Bravo Megazan döberim.
Ölemem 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 sal ölemem.
Koy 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 koy. Kapat.
Bravo Aleria.
Ben öldüm ne yapıyorsunuz? Öldüm amına.
Ben vurdum ben.
Kılıcı Allah çarpsın ben de.
Geldim. Geldim.
Bekle.
Hop altını girip patlatın.
Bak
Teklendi.
Kırıldı.
Bakayım.
Buraya beş yüz kişi geldi bir anda.
Bota attım yanlışlıkla.
Kanka amına koyayım adam da üç bir atıyordu la.
Eyvallah,
Orospu çocuklarına bak.
Ekran
Ben attım.
Kırma kırma mega kırma mega kırma mega
Ya aptal orospu çocukları.
Ben C L'di kanka. Kim kırdı onu?
Al telefon attım ben kırdıysam ananızı.
Bunu yapmaya
Tekledim tekledim yardım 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 yardım.
Geldi Tayfun geldi Tayfun.
Potladım
Gel gel.
Tekledim çocuğu tekledim çocuğu.
Miksiz mi? Allah'ını sikeyim.
Oğlum. üç. üç ovu.
İçtim
Ye de öleceksin amına.
Lobi at.
Ye.
Bir anda at lobiyi. Gregory tek şey, şey Arabikla tek kalsın.
Tamam. Çıkıyorlar. Ekranım açık değil mi?
Bunlar Fener'e Tamam Fener'e kaçırlar.
Ben
Aga aynı yerde yine fight dönecek. Bunlar beni teklemeye gelecekler.
Tamam, sen, sen, sen aşağı doğru kaç işte.
Bu dağdan iyisinler yeter.
Çıkıyorlar.
Aptal çocuklar da görmedim ben ya bu titanyumda.
A F K'm çıktılar Tayfun lobi attığınız yerdeler. Boost atacak, boost atacak.
Lan
O az gir, o gir, o gir, o gir, o gir, o gir.
Attı.
Etna sen de or orada sesi tut. Geldik geldik. A koy direkt. Asma asma direkt asma.
Attım kaç üç attım, kaç üç attım.
Tuttum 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 çocuğu tuttum.
Ömer sen şey,
Tamam kapattım ölümü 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 vurdum vurdum ölümü o gir altına.
Tayfun onu tutmuş adam.
Ben de ölmüyorum, ben de ölmüyorum.
Lan çıkıyor.
Ben de ölmüyorum. Bak adam buradan çıkıyor, çıkıyor, Tayfun çıkıyor.
Kanka vurdum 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 vurdum. Ölümü vurdum.
Vurdum, vurdum. Ömer
Ali pardon.
Vurdum vurdum. Kapat kapat kapat.
Helal.
O kapat o kapat.
Kapandı kapandı. Ömer öbürüne dal. Ömer öbürüne dal sen.
Kapattım Tayfun.
Oğlum, oğlum tamam ben bunu tutarım o sen git.
Nereden kapattım, nereden kapattım?
Çıkamıyorum ki.
Patlıyor bu.
Her yerden kapalı. Siktim bunu.
Tamam dur öbür, öbürü geliyor, öbürü geliyor.
Ha.
Diğeri nerede?
Diğerini tutun diğerini tutun.
Veler hadi sen de.
Tutun, diğerini
Bizde bizde canım bizde. Bizde bizde aldık aldık rahat ol. Veler aç.
Ben de ölmem diğeri kıramam.
Kaçtı ki?
Ömer at onu aşağıya.
S S alsan Tayfun S S al.
Nereye?
Neyse bu ölüyor zaten.
Tayfun sikti. Ben S S aldım kanka çok iyi.
Hayır, yukarıdaki kaçtı yukarıdaki.
Oo, kılıç yukarı fırladı lan.
Atsana
Ne kılıcı?
Kılıcı bana geldi. Belki Tayfun atacağım. Al Tayfun.
Neymiş öyle?
Kaç iki mad iki. Attım attım kılıcı.
Aga ölümü ben mi çeksem şimdi? Ka kaç üç balta verirdim size ya.
Tayfun seni Lakrinet'e kestiler mi?
Hı?
Seni Lakrinet'e kestiler mi? Lan da geldi salaklar yarım kalp bıraktılar.
Ali,
Dört kişi gelip bir de.
Abi.
Ben de gideceğim ya.
Eksi bir.
Şu lovarı tut, lovarı tut.
Uzatıyorum ben C D'yi aga.
Tekle tekle.
Eda bekle bas bas bas. Arını Tayfun arını. Bas.
Vur devam et. Öldü.
Öldü.
Bekle bekle.
Bak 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 bak.
Arkadan gel, arkadan gel.
İtem topunu bırak.
Bot al.
Basıyorum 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 basıyorum.
Gel A koy A koy A koy A koy A koy A koy.
Pardon pardon.
A koy A koy. Trene A koy.
Küçük canavar bizden mi? Küçük canavar, pardon, pardon.
Bizden kanka benim benim vur şuna. A koy A koy.
Pardon.
Tayfun Tayfun. Dört lan dört kişi üst ses zaten. Bu da dedi bu öldü bu da öldü.
Tamam bu. A gördüm birini dur.
Dışarı çık. Dışarıda adamlar var.
Murtaza burada.
Özgüç atsana İbo Bapra Özgüç Özgüç acil.
Gördüm geldim.
Gücün var mı?
Tayfun geldim.
Vur andat andat çocuk andat anlat çocuk vur.
Attım.
Önüme geçin.
Orası çocuk,
Azıcık var yani.
Ha enayi. Neyse beyler videoda olup da aktif olarak son bir haftadır V S girip teklenmedim diyen varsa anasının amına koyayım. Babayım.